on beş Temmuz iki bin on yedi. Sinop Boyabat'ta yaşayan yetmiş dokuz yaşındaki Dudu Çelik, yirmi iki yıllık eşi Necati Çelik tarafından ölü olarak bulundu. Kadının ölümü kayıtlara yüksek tansiyon olarak geçti ama cenazesi yıkanırken ortalık bir anda kan gölüne döndü. Kanın nereden geldiği kimse tarafından anlaşılamadı. Kadın yıkandıktan sonra gömüldü fakat kadının ölümünün arkasında bıraktığı şüpheler üzerine mezarının açılmasına karar verildi ve olayın bir cinayet olduğu anlaşıldı. Şimdi gelin Dudu Çelik'in şüpheli ölümünü birlikte ele alarak katil veya katillerin kim olabileceği konusunda bir fikir yürütelim. yetmiş dokuz yaşındaki Dudu Çelik, yirmi iki yıllık eşi Necati ile Sinop'un Boyabat ilçesine bağlı bir köyde yaşıyordu. Yaşlı kadın ölü bulunduğu gün tarlasını patates toplamaya gitmişti. Eşi Necati'nin ifadesine göre kadın uzun süre tarladan dönmeyince kendisi de peşinden gitmişti. Necati tarlaya geldiğinde karısının cesediyle karşılaştı. Cesedi bulan Necati hemen Boyabat'taki oğlu Şinasi'yi aradı ve Şinasi'ye üvey annesi Dudu'nun ölüm haberini verdi. Necati cesedi bulduğunda neden yüz on ikiyi değil de oğlunu aradığını hiçbir zaman açıklayamadı. Zaten Necati'nin tüm bu ifadesi de şüpheyle karşılandı. Fakat şimdilik olayın şüphelilerine geçmeden önce tekrar olay gününe dönelim. Üvey annesinin ölüm haberini alan Şinasi, Boyabat İlçe Devlet Hastanesi'nin acil servisine gitti ve orada bulduğu bir doktora sebebi anlaşılamayan bir şekilde yalan ifadelerde bulundu. Şinasi doktora durumu anlatırken üvey annesinin ölümünden hiç bahsetmedi ve doktorun ifadesine göre babasının köyde tansiyondan bayıldığını, ağzından burnundan kan geldiğini söyledi. Şinasi'nin ölümden hiç bahsetmemesi ve yalan söyleyerek üvey annesinin yerine babasının rahatsızlandığını söylemesi tüm şüpheleri Şinasi'nin üzerine çekecekti. Fakat o an doktor kendisine yalan söylendiğinden habersiz yüz on ikiyi aradı ve olayın yaşandığı köye bir ambulans yönlendirdi. Normalde ölüm vakalarında giden ambulansın içinde mutlaka bir doktor olur. Fakat Şinasi konuştuğu doktora yalan söylediği için ve üvey annesinin ölümünden bahsetmediği için olay yerine giden ambulansta doktor yoktu. Olay yerine ilk olarak sağlık görevlileri ve onların hemen ardından da Şinasi geldi. Sağlık görevlileri kadının cansız bedenini tam anlamıyla kontrol etmeden ağzından ve burnundan çok fazla kan geldiğini görerek ölümün şüpheli olduğu kanısına vardı. Fakat Şinasi olaya müdahale ederek üvey annesinin tansiyon ilaçlarını almadığı için yüksek tansiyondan öldüğünü söyledi. Şinasi'nin itirazı üzerine sağlık görevlileri yaşlı kadının doktorunu aramaya karar verdi ve doktor da cenazeyi görmeden sadece kadının yaşından ve tansiyon rahatsızlığından yola çıkarak ölümün doğal ölüm olduğu kanısına vardı. Bu sayede rapor sağlık görevlileri tarafından doğal ölüm olarak tutuldu ve olayın açıkça bir cinayet olduğunu gösteren kadının sırtındaki altmış üç tane saçma girişinin üstü örtülmüş oldu. Evet, kadının sırtında tam altmış üç tane saçma giriş izi vardı.
Ve bu izler kadın gömüldükten sonra mezara açılana kadar bir sır olarak kalacaktı. Rapor doğal ölüm olarak tutulduktan sonra geriye yaşlı kadının cenazesini yıkama ve gömme işlemleri kalmıştı. Aile içinde kadının nereye gömüleceğine dair şiddetli tartışmalar yaşandı. Aile içindeki bu tartışmalar Şinasi'nin nereye isterseniz gömün ama yıkamayı ben yaptırırım demesiyle son buldu. Şinasi'nin cenazenin yıkanma konusundaki ısrarcı tavrı o an dikkat çekmemişti. Fakat kadının sırtındaki saçma girişler ortaya çıkınca herkes Şinasi'nin cinayeti gizlemeye çalıştığını düşündü. Şinasi cenazenin yıkanması için dünürü ve dünürünün komşusunu ayarlamıştı. Cenaze yıkama işlemleri için köyden Boyabat Devlet Hastanesi'ne taşındı. Hastanede kadının kan revan içinde olması doktorların dikkatini çekti ve doktorlar Şinasi'ye madem tansiyondan öldü neden üstünde bu kadar kan var diye sordu. Şinasi de tarlada öldüğü için çalı çırpı battı, o yüzden bu kadar kan var diyerek doktorlara yalan söyledi. Bu noktada Şinasi'nin bir şeyleri gizlemeye çalıştığı artık kesindi. Cenaze yıkanırken de yaşlı kadının yeğeni kadının sırtındaki delikleri ve akan kanı fark etmişti. Fakat Şinasi'nin cenazeyi yıkaması için ayarladığı iki kadın yeğeni kandırarak susturdu. Yıkama işlemlerinden sonra cenaze gömüleceği köye taşındı. Kadının akrabalarının ifadelerine göre cenaze gömülürken de cenazeden yoğun bir şekilde kan gelmeye devam ediyordu. Defin işlemleri sona ermişti fakat kadının yeğeni cenaze yıkanırken gördüğü kadının sırtının delik deşik halini kafasından bir türlü atamıyordu. Gün geçtikçe şüpheleri artan yeğen kafasındaki soru işaretlerini gidermek için yaşlı kadının öldüğü gün giydiği kıyafetleri görmek istedi. Yeğen şüphelerinde haklıydı. Yaşlı kadının kıyafetleri de sırtı gibi delik deşikti. Artık herkes kadının kurşunlanarak öldüğünden ve Şinasi'nin cinayeti gizlemeye çalıştığından emindi. Bunun üzerine yaşlı kadının yeğenleri savcılığa başvurdu ve savcılık kadın gömüldükten altı gün sonra kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için mezarın açılması talimatını verdi. Talimat üzerine mezar açıldı ve cenaze otopsi yapılmak üzere adli tıpa kaldırıldı. Yapılan otopside kadının kafasına sert bir cisimle vurulduğu, darp edildiği ve kurşunlanarak öldürüldüğü tespit edildi. Biz cinayetin işlenme şekline bakarsak bunun bir öfke cinayeti olduğunu kesin olarak söyleyebiliriz. Kadının öldürülmeden önce darp edilmiş olması bunun açık bir göstergesi. Ayrıca altmış üç tane saçma girişi en az iki el ateş edildiğini gösteriyor. Dolayısıyla katil çabuk öfkelenebilen ve öfke kontrolü zayıf olan birisi olmalı. Elimizdeki bir diğer bilgi de Şinasi'nin sağlık ekiplerine doğal ölüm raporu tutturarak ve cenazeyi yıkayacak kişileri ayarlayarak cinayeti gizlemeye çalışmış olması.
Elimizdeki bu bilgilerden yola çıkarak cinayeti ya Şinasi'nin işlediğini ya da Şinasi'nin korumak isteyeceği birinin işlediğini kesin olarak söyleyebiliriz. Peki Şinasi cinayeti neden işlemiş olabilirdi ya da kimi korumak istiyor olabilirdi? İlk olarak Şinasi'nin motivasyonundan başlayalım. Yaşlı kadın Şinasi'ye on altı bin lira borç para vermişti ve dört yıldır ödenmeyen bu parayı her gün geri istiyordu. Cinayetten bir hafta önce köyün muhtarına bile gitmiş, Şinasi borcunu ödemezse elindeki senetle Şinasi'yi mahkemeye vereceğini söylemişti. Dolayısıyla Şinasi üvey annesini bu nedenle öldürmüş ve cinayeti gizlemeye çalışmış olabilirdi. Şimdi gelelim ikinci ihtimale ki bence bu daha olası bir ihtimal. Eğer cinayeti Şinasi işlemediyse kimi korumak için cinayeti gizlemeye çalışmış olabilirdi? Cinayetin işlendiği gün köyde aileden sadece Şinasi'nin babası Necati ve üvey annesi vardı. Dolayısıyla o gün köyde Şinasi'nin korumak isteyebileceği sadece babası vardı. Ayrıca köydeki komşuların ifadelerine göre yaşlı kadın oğlunun borcunu ödemesi için sürekli kocası Necati ile tartışıyordu. Ve parayı geri istemesinin sebebi de kadının Necati'den boşanıp köyüne dönmek istemesiydi. Yani Necati karısını kendisinden boşanmak istediği için öldürmüş olabilirdi. Peki boşanma bir cinayet sebebi olabilir mi? Olmamalıdır ama ülkedeki insan profilleri düşünüldüğünde maalesef olabilir. Bu noktada Necati'nin davranış paternlerine baktığımızda bu cinayeti işleyebilecek bir profilde olduğunu görüyoruz. Köylülerin ifadesine göre Necati sürekli köydeki kadınlara saldıran, onları darp eden öfkeli bir insandı. Hatta Necati cinayetten önce Mutlu Çelik adlı komşusunun önce yaşlı annesini darp etmiş, ardından da adamı tüfekle yaralamıştı. Necati bu olayda ateş ederken adamın kafasına nişan almıştı. Yani doğrudan bir öldürmeye teşebbüs söz konusu. Bu olaydan yola çıkarak Necati'nin öfke kontrolü konusunda problemler yaşadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu noktada cinayetin bir öfke cinayeti olduğunu tekrar hatırlatmak isterim. Ayrıca Necati'nin köydeki kadınlara şiddet uygulaması bize Necati'nin boşanma için cinayet işleyebilecek bir profilde olduğunu gösteriyor. Fakat yaptığımız analizi bir kenara bırakacak da olsak Necati'nin olay yeri inceleme ekiplerinden tüfeğini saklamaya çalışmış olması, tüfeğin cinayetten sonra temizlenmiş olması, Necati'nin cenaze törenine katılmaması ve Şinasi'nin cinayeti gizleme çabaları şüphelerin yine Necati ve oğlu Şinasi'de toplanmasına sebep oluyor. Soruşturmanın sonunda cinayete kurban giden Dudu Çelik'in kocası Necati Çelik ve üvey oğlu Şinasi Çelik gözaltına alındı. Fakat delil yetersizliğinden serbest bırakıldı. Yaşlı kadının katili ise hiçbir zaman bulunamadı. Evet, Dudu Çelik'in cinayetini ele aldığımız bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bu tarz videolar ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.